Şampiyonlar Ligi finali Modric gibi oynuyor herif ya. Rajon hoş geldin. Çok güzel bir boşluk işte bu koşular için kullanıyoruz bu dizilişi. Biraz fazla oyaladık sadece topu. Yine ama genişlik, yine genişlik, hep genişlik. Oradan oraya, buradan buraya bu eksik adamı yakalamak işte. Bak 3-5-2'nin olayı bu abi. Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz. Yeni kadromu ve taktiklerimi, bütün pro oyuncuların kullandığı meta 3-5-2 taktikleri ve benim kullandığım 4-1-2-1-2 taktiğine uygun çok esnek bir takım kurdum. Bence FIFA tarihinde kurduğum en iyi kadro. Bakalım istiyorsanız hızlı hızlı bir oyunculara bakalım. Sonra da taktikleri göstereyim. Sonra da bir iki maçta deneyelim oyuncuları. Kalede Alisson Becker çok hızlı, yani 91 hızlı olan bir kaleci. Bir tane de golü var, evet, birisi beni kızdırmıştı. Penaltıdan gol atmıştım Alisson'la. Keyifli bir kart. Ben çok memnunum. Çok hızlı. Çok çabuk kalesinden fırlıyor. Bu çok önemli bir özellik benim için. Alisson Becker. Sağ bek Carlos Alberto yeri geldiğinde 4-1-2-1-2'de sağ bek, 3-5-2'de sağ stoper oynuyor bende. Güzel bir kart. Beklediğimden çok daha fazla hücum katkısı veriyordu ama stoper özellikleri daha iyi olduğu için kendisini stoperde değerlendiriyorum. Canavar gibi bir kart. Stat'tan üzerinde oynuyor diyebilirim rahatlıkla. Carlos Alberto. Eder Militao yeni aldım. Oyundaki büyük ihtimalle en iyi ikinci stoper. Moments Maldini'den sonra oyundaki en iyi ikinci stoper arkadaşlar. Böyle bir kart yok. Saçmalık derecesinde yüksek defans, fizik, dribbling ve hız özellikleri var. Çok güzel bir kart. Çok etkili, çok atik her yerde. Bence Marquinhos'tan daha iyi arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum Eder Militao'yu. Onun yanında Yadigar 1100 maç. Tam 1100 maç olmuş. Rafita Varane. Yani çok bir şey söylemeye gerek var mı bilmiyorum. 1100 maçtır hala meta olan bir kart. Geldiğinde söylemiştim bu kart çok meta. Bu kart oyun sonuna kadar sizi götürür diye. Haklıymışız. Gayet güzel bir kart. Sol bek yeni çıkarttım ama oyunda kullandığım en fazla TOTS olabilir. Çok fazla kez al sat al sat al sat yaptım. Orta sahaya çektim. Sol beke çektim. Oraya çektim. Buraya çektim. Joao Cancelo saçma sapan bir kart. Totisinden çok daha iyi. Özellikler zirve. Muazzam bir kart. Ben ama o kadar dolu ki kadrom şu an onun kendisini sol bekte oynatacağım. Ama çok güzel bir kart. Özellikle orta saha için muazzam bir kart. Ama ben lüksten onu orada oynatacağım. Çünkü Gullit satın aldık. Prime'ını çok fazla kullandık. Çok beğenmiştik. Biraz daha hızlı, bir de paramız biraz daha az olduğu için midine düştük ama çok güzel bir kart. Mid Gullit tartışmasız çok güzel bir kart. Sağda çok iyi yani. Gerçekten inanılmaz hissettiriyor kendini. Ama bir tane partneri var. Küçüklüğümden beri hayalim de bu arada bu kadronun şöyle bir şey var. İki orta saha ve iki forveti çocukluk hayalim olan kadroyu kurdum sonunda. Kim peki bu Gullit'i en iyi yaşayan oyuncu? Tabii ki Vieira. Patrick Vieira.
Yani defansif Vieira, ofansif Gullit. 4-8 ideal orta saha ikilisi. Vieira'yı 4-1-2-1-2'de tekli orta sahadan 3-5-2'deki çiftli orta sahaya çektiğimden beri Vieira'nın etkinliği inanılmaz arttı. Gerçekten çılgınlık derecesinde arttı ve o kadar basıyor ki ileride her yere, herkese öyle şeyler yapıyor ki yani onu aslında ikili kullanmak gerekiyor. Riquelme'yi çok istedim ama belki yedeği almak gerekiyor. Riquelme biraz bu kalitenin oyuncusu değil. Yani gerçek hayatta öyle ama FIFA'da değil. İnanılmaz bir kart Vieira. Yani hala şiddetle tavsiye ediyorum. SBC'si duruyor galiba. Devam edelim ve Brezilya Ronaldo tam 1100 maç. O da Varane'la eşit maç sayısına gelmiş durumda. Ki bu 1100 maçın 200'ü falan aslında en az 200'ü dostluk maçları sayılmıyor. Hani golü sayılmıyor, maçı sayıyor. Aslında istatistik bundan çok daha fazla aslında. Maç başına böyle 1.5 gol oranı falan var kendisinin. Brezilya Ronaldo çok bir şey söylemeye gerek yok. Muazzam bir kart. Hala çok meta, hala çok güzel. Kullandık. <laughs> Kullanmaya da devam ediyoruz. Devam edelim ve kanatlar. İlk kanadımız Rodrigo. Normalde kanat oynuyor. 4-1-2-1-2'de kanat oynuyor. 3-5-2'de kanat bek oynuyor aslında. Ama 10 numara oynar, santrafor oynar, her şey oynar. Çok güzel bir kart. Yani bayağı oyun sonu kartı diyebiliriz kendisi için. Çok keyifli bir kart. Rodrigo ve gelelim diğer kanadımıza. FIFA'nın gelmiş geçmiş en iyi SBC'si bu seneki. Hem fiyat performans olarak hem de 1 milyona bile gelse en iyi SBC'si. İnanılmaz bir kart. Çok keyifli, çok güzel, her şeyi yapıyor. CAM'de çok iyi. Forvet'te çok iyi, her yerde çok iyi. Bu kadar iyi hissettiren bir kart çok uzun süredir gelmemişti FIFA'ya. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yapmayanlar yapsın arkadaşlar. Bir şekilde uydururum kadronuza oyundaki en meta oyuncu şu an belki de Insigne. End of an Era bir devrin sonu Insigne. O da inanılmaz bir kart. Ve son olarak da tabii ki diğer santraforumuz Eusebio. O da muhteşem bir kart. Yani üstüne çok bir şey söylemeye gerek yok. Muazzam bir santrafor ikilisi. Takım fix gibi arkadaşlar. Çok memnunum takımdan. Sadece Gullit'le Eder Militao satılabilir şu an. Hani ileride ne olur? Ronaldo'yu buraya çekip Gullit yerine istediğim kişiyi alabiliyorum. İşte Pedri'ler düşündüm. Jude Bellingham'lar düşündüm. Tots ama hiçbiri o kadar beni şey yapmadı. İki tane ana taktik kullanıyorum. Özellikle onlardan bahsedeceğim. Şunu bir hızlıca bir göstereyim. Bu geride kalmalık artık 90'da gol yememek için kullandığım taktik. Bu da 90'da ya da işte 60-70'te çok gol lazım olduğunda kullandığım taktik. 3-5-2 ikisinin de hani benzeri, 5-2 olmasına rağmen benzer. Şimdi şu an ana taktiğim bu. Prolar bunu kullanıyor. Herkes bunu kullanıyor. Huge Gorilla'nın taktiğini biraz modifiye ettim kendi alışkanlıklarıma göre. Gördüğünüz gibi Carlos Alberto stoperde, Rodrigo, yani bir tane gerçek bek, bir tane kanat oyuncusuyla oynuyorum. Daha üretken oluyor.
Ben geçen haftalarda Rodrigo'nun olduğu yerde Carlos Alberto değil de şeyle oynamıştım. Cuadrado'yla, yani iki bekle, hatta 3 bek, biri stoperde ikisi kanatlarda oynamıştım ama böyle daha iyi. Bir tane stoper ya çift stoper, stoperlerin üçüncüsü kanat bek ya da bek direkten. Kanat beklerde de bir tane gerçekten hücumcu kapasiteli bir bek, her şeyi yapabilen, diğeri de kanat oyuncusu, güzel oluyor böyle. Orta saha ikilisinin birisi defansif, birisi ofansif, Vieira Gullit. 10 numaranız pır pır, forvetleriniz sağlam baba forvet olmalı diye düşünüyorum. Şimdi burada gelelim talimatlara. Forvetlere bir şey demenize gerek yok. 10 numaraya ileride kal diyorsunuz. Kanat beklerden defansif olana, ki Cancelo bu da daha defansif, ne kadar iyi bir hücumcu olsa da defansa dön ve dengeli bırakıyorsunuz. Rodrigo'yu defansa dön ve orta için ceza sahasına gir diyorsunuz. Diğer iki oyuncuya da ataklarda geride kal, merkezi kapat ve dengeli kanatları kapatta bıraktım ben açıkçası. Farklı yaptım Gullit'le şeyi. Stoperle zaten bir şey söylemiyorsunuz. Bu 3-5-2'yi de 4-1-2-1-2'ye geldiğimizde de hızlıca anlatayım onda. Onda da savunma zaten fix. Defans forsanız geride 8 numara, bir tane de hücumcu kanat koyuyorsunuz. O da Rodrigo bende. İleri üçlü zaten aynı, çok benzer ileri üçlü düzen olarak. Bu da aynen bu şekilde. Taktikleri bir daha göstereyim şöyle. Bunda da bir tane oyuncuyu arkaya koşu yap, diğerini dengeli bırakıyorsunuz. 10 numara ileride kal. Defansif orta sahaya ataklarda geride kal. Merkezi kapat. Diğer ikisine kanatları kapat da dengeli de bırakıyorsunuz. Hücum oyuncusuna ileri çık diyorsunuz. Orta numara, orta sahaya 8 numaraya dengeli atak diyorsunuz. Bekler ataklarda geride kal diyorum ben. Daha fazla hücum katkısı istiyorsanız onları da yapabilirsiniz. Şimdi hadi bir deneyelim takımı. Bakalım nasıl oluyormuş. 3-5-2'yi deneyeceğim daha çok yayında. 3-5-2 çünkü daha hani ana taktiğim aslında, daha meta, bütün proların kullandığı taktik 3-5-2. Çöp atarsa çok güzel. Yok be abi, ikon oyuncu seçimi çöp atıyor da bir şey olmuyor. Ne olacak? Ve Gullit. Gol Gullit'ten çok kalabalık oluyorsunuz ve çok geniş bir kalabalıkta olduğunuz için, iç içe sıkışmadığınız için hücumda rahatça paslarla boşluk bulabiliyorsunuz şeyde. Bu dizilişte. Savunmada da aksine çok kalabalıksınız. Çok güzel. Bak ileride o 4-1-2-1-2 tiki takası gibi yapabiliyorsun. O tık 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 paslar oyuncular yakın olduğu için. Hele böyle kaliteli yüksek pahalı oyuncunuz varsa çok kolay oynaması bu dizilişi. Çok takılmayın yazan şeylere. Yeni sezon. Courtois. Vieira'ya çarptı top. GG. Yenmem gereken bir kadro. Numarası yok.
Eusebio! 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 O kadar rahat bırakamazsınız onu oralarda. Yine Eusebio. Çok keskin oynuyoruz. Çok. O kadar fazla kişi var ki hücumda. Hepsini savunamıyor rakipler. 3-5-2'nin güzel yanlarından bir tanesi. R9. R9 ve Eusebio 3-0. Çomp çomp. Yine akın akın geldiğimiz bir hücum. Ve GG. Bir rage quit daha. Güzel kadro. Artık şu Ruben Vezo'dan kurtul be kardeşim ya. Güzel. Şampiyonlar Ligi finali Modric gibi oynuyor herif ya. Rajon hoş geldin. Çok güzel bir boşluk. İşte bu koşular için kullanıyoruz bu dizilişi. Biraz fazla oyaladık sadece topu. Yine ama genişlik. Yine genişlik. Hep genişlik. Oradan oraya, buradan buraya. Bu eksik adamı yakalamak işte. Bak 3-5-2'nin olayı bu abi. Teşekkürler. Çok da iyi bir rakip var karşımda. Bakmayın iyi oynuyor adam ama işte. O da dayanamıyor. Rüzgara dayanamıyor. Eusebio çıldırdı. Hat-trick mi oldu? Ne oldu? Eusebio. Çıldırdı Eusebio. Salah herhalde ya. Salah'la Ronaldinho büyük ihtimalle. Çok iyi top Eusebio. Eusebio. Çomp çomp başladı. 7 bitirdi rakibi ya. Eusebio incelemeye döndü video. Ne zaman kaybettiğini kabullenecek. Eusebio atıyor. Attıkça atıyor Eusebio. Attıkça atıyor ya. Attıkça attı Eusebio. Yine rage quit.